Gençler merhaba, tekrardan Fizik Evim YouTube kanalına hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolunda gidiyordur. Sağlığınız, saatiniz iyi durumdadır. 10 günde fizik temel atma kampımıza tüm hızımızla devam ediyoruz. 6. gün 2. video şimdi sıra sendelerin çözümüyle karşınızdayım. Basınç ünitesini işliyorduk arkadaşlar. Basıncı anlattık. Şimdi sıra sendeleri çözelim ve bu kısmı da noktalamış olalım. Abone değilseniz abone olup beğenip yorum atarsanız beni mutlu edersiniz. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız kitabımızı açıyoruz ve dersimize başlıyoruz. Şimdi sıra sende bir. Birinci soru. Bir katının üzerine düşey bir kuvvet uygulandığında zemine yaptığı basınç nasıl etkilenir? Arkadaşlar uyguladığım kuvvetin yönüne bağlıdır. Mesela elimde bir katı cisim var. Yere temas ediyor. Eğer benim uyguladığım kuvvet aşağı doğruysa o zaman basınç artar. Eğer uyguladığım kuvvet yukarı doğruysa o zaman ne olur? Basınç azalır. Ben aşağı ne kadar çok ittirirsem basıncı arttırmış oluyorum. İkinci soru. Türdeş bir küpün tüm boyutları iki katına çıkarılırsa zemine yaptığı basınç nasıl değişir? Şimdi zemine yapılan basınç ağırlık bölü yüzey alanından bulunuyordu. Peki tüm boyutları iki katına çıkarılırsa ve bu bir küp, hacmi kaç katına çıkar? 2'nin küpünden hacim 8 katına çıkar. Hacim 8 katına çıktığı için ağırlık da 8 katına çıkar. Çünkü hacim 8 katına çıktı. Peki yüzey alanı ne olur? Yere temas eden alanı. Alanı A kareden buluyordum. 2'nin karesinden alanı ise 4 katına çıktı. Yani ağırlık 8 katına çıktı. Yüzey alanı ise 4 katına çıktı. Demek ki 8 bölü 4'ten basınç 2 katına çıktı. Eğer ağırlığın artış miktarıyla, artış oranıyla yere temas eden alanın artış oranı aynı olsaydı o zaman basınç değişmezdi. Ama burada hacim taban alanına göre daha çok artıyor. Dolayısıyla ağırlık daha çok artmış oluyor. Bu yüzden de yere yaptığı basınç artıyor. Üçüncü soru. Eşit hacimli küp biçimindeki K ve L cisimlerinin zemine yaptıkları basınçlar 2P ve P'dir. Şimdi bunlar eşit hacimliymiş arkadaşlar ve küpmüş. Dolayısıyla bunların yere temas eden şu taban alanları birbirine eşit. Yani buna A desem bu da A. Taban alanları eşitken nasıl oluyor da K'nın basıncı L'nin basıncının 2 katı oluyor? Demek ki ağırlıkları farklı. Yani K'nın ağırlığı 2G, L'nin ağırlığına 1G diyebilirim. Çünkü 2G bölü A 2 yapıyor. 1G bölü 1A 1 yapıyor. Bak basınçlar 1'e 2 bu şekilde oluyor. Şimdi L'yi K'nın üzerine koymuşuz. L'nin ağırlığı 1G, K'nın ağırlığı 2G. Yere temas eden alan 1A. O zaman son durumda ne olur? Hem G hem 2G. Toplam 3G'lik bir ağırlık etki ediyor. Yüzey alanı da A.
Dolayısıyla 2G bölü A'ya 2P dediysem 3G bölü A'ya direkt 3P diyebilirim. Geldik şimdi sıra sende 2'ye. Aynı miktarda sıvıyı farklı genişliklere sahip olan kaplara boşalttığımızda sıvı basıncı nasıl etkilenir? Arkadaşlar farklı genişliklerdeki kaplara boşalttığımda hangisinde sıvı yüksekliği daha fazla olursa orada basınç daha fazla olur değil mi? Mesela aynı miktardaki sıvıyı bir ince kabın içine boşaltmak var. Bir de daha geniş kabın içine boşaltmak var. Atıyorum burada 3H yükseliyorken burada 1H yükselebilir. Bak hacim olarak aynılar ama yükseklik olarak birbirlerinden farklılar. Ne olmuş olacak? Sol taraftaki yükseklik sağ taraftakinin 3 katı olduğu için sol tarafta tabana etki eden basınç sağ taraftakine göre 3 katıdır diyebilirim. Yani yüksekliği büyük olan kapta sıvı basıncı da fazla olacak. İkinci soru. Sıvı basınç kuvvetinin kabın yan yüzeyine yapacağı basınç kuvvetinde yükseklik nasıl belirlenir? Arkadaşlar sıvı basınç kuvveti ne demiştik? Yüzeye dik ve yüzeyin ortasına etki eder. Mesela bak şu örnekte bana K noktasındaki sıvı basınç kuvvetini soruyorsa hemen buraya dik olarak etki eden ve yüzeyin ortasına etki eden kuvveti soruyor demektir. Yani sıvı basınç kuvveti yüzeyin ortasına ve dik olarak etki eder. Peki şimdi bu soruya bakalım. Düşey kesiti verilen kapta türdeş sıvı bulunmaktadır. Bu durumda alanları verilen KLMNP yüzeylerinde sıvı basınç kuvvetleri oluşmakta. Bunlardan hangisi en büyüktür diyor. Arkadaşlar bak bu FK, tamam mı? FL burada yüzeye dik ve yüzeyin ortasına etki ediyor. FM burada yüzeye dik ve yüzeyin ortasına etki ediyor. FN burada, FP de burada bak. Yüzeye dik ve yüzeyin ortasına etki edecekler. Peki sıvı basınç kuvvetini de nasıl buluyorduk? Basınç çarpı yüzey alanı. Peki FK'yı yazıyorum bak. FK. Basınç ne kadar? Basınç. Sıvının açık yüzeyi burası. HDG yapacağım ya. HDG'si için H'ı şurası alacağım. Şu mesafe. Peki şu mesafe ne kadar? Dikkat et 1H değil mi? O zaman 1HDG, bak şu yüksekliği aldım. Buradan buraya olan yükseklik 1HDG çarpı yüzey alanı. Yüzey alanı 3S. Dolayısıyla FK ne geldi? 3HDGS geldi. Bitti. Geliyorum L'ye. Bak şuradaki basınç çarpı yüzey alanı. Buradaki basınç ne kadar? Bak buranın yüksekliği 2H değil mi? O zaman basınç 2HDG çarpı yüzey alanı. Dikkat et, yüzey alanı 1S olarak verilmiş, çarpı S dedim. Dolayısıyla bu 2 geldi. Peki FM'yi yazıyorum. Şuradaki basıncı alacağım. Bak buranın yüksekliği. Buranın yüksekliği ne kadar? Buranın yüksekliği arkadaşlar, hatta şuradan itibaren bakalım.
Şu mesafeyi alacağız değil mi? Yüzeyin ortası burası. Şimdi şurası H bölü 2, H bölü 2. Çünkü yüzeyin ortasına etki ediyor dedik ya. Peki şu mesafe ne yapıyor? H artı H bölü 2, 3H bölü 2. Yani basınç 3H bölü 2 dG çarpı yüzey alanı kaçsa, bak yüzey alanı 1S görüyor musun? Çarpı S dedim. Yani bu da 3 bölü 2 geldi. Yani 1,5. Peki geliyorum FN'ye. FN'yi de buraya yazalım. Bak şuradaki basıncı alacağım. Buranın yüksekliği. Buranın yüksekliği ne kadar? 1H değil mi? Dolayısıyla 1H dG çarpı yüzey alanı da 1S. Peki geldim FP'ye. FP için bak şurayı alacağım. Şuranın yüksekliği ne kadar? Şurasının yüksekliği H'ın yarısı olan H bölü 2. Çünkü şu mesafeler orta nokta ya. Burası H bölü 2. H'ın yarısını aldım. Bak şuradan itibaren yüksekliği aldım. H bölü 2. H'ın yarısı. H bölü 2 dG çarpı dedik yüzey alanı 1S. Dolayısıyla bu da 1 bölü 2 geldi. En büyük 3 geldi. Bak FK en büyük oldu. Sonra 2 ile FL oldu. Sonra FM oldu 3 bölü 2 ile. Sonra FN oldu 1 ile. FP ise en küçük değeri 1 bölü 2. Bize en büyüğünü soruyordu. En büyüğü K noktası olmuş oldu. Geldik şimdi sıra sende 3'e. Esnek bir balonda gaz basıncı ile atmosfer basıncı arasındaki ilişki nedir? Arkadaşlar ÖSYM müfredatında iç basınç dış basınca eşittir. Yani gaz basıncı açık hava basıncına, yani iç basınç dış basınca eşittir. Deniz seviyesinden yukarıya doğru çıkıldıkça açık hava basıncı azaldığı için dış basınç azalır. Balonun içindeki gazın da basıncı azalır. Yani her durumda balonun içindeki gazın basıncı P0'a eşit olmak zorunda. Torricelli deneyinde kullanılan sıvının öz kütlesi tüpte yükselen sıvı seviyesi nasıl etkiler? Arkadaşlar öz kütle ile H ters orantılıydı. Ne dedik? Eğer cıva yerine su kullansaydı 10 metre uzunluğunda boru kullanmak zorunda kalacaktı. Dolayısıyla sıvının yoğunluğuyla H yükselme miktarı ters orantılıydı. Salih boş su damacanasının iç kısmına bir miktar kolonya döküp tutuşturuyor. Salih bu durumda damacananın ağzını kapattıktan bir süre sonra içe doğru büzüştüğünü görüyor. Hangileri doğrudur? Arkadaşlar bunun deney videosunu da izletmiştim size açık hava basıncından dolayı. Biz buraya kağıdı attığımızda içerideki havayı yakmaya başlarız. Isınan hava moleküllerinin yoğunluğu azaldığı için hava molekülleri yukarıya doğru çıkar. Yani içerideki havayı yakarız. Yani havayı yok ederiz. Yani damacananın iç basıncını düşürmüş oluruz. Yani damacananın iç basıncını düşürmüş oluruz. Buradaki basınca P gaz diyecek olursak içerideki basınç azalır. Ama dışarıdaki basınç ne? P0 değil mi?
P0 sabit. Şu anda P0 P gazdan büyük oldu. Dış basınç içeriden büyük olduğu için artık bu damacanayı içeriye doğru ittirecek, ittirecek, damacanayı sıkıştırmaya, büzüştürmeye başlayacak. Yani atmosfer basıncının etkisiyle damacana büzüşmüştür. Yanma olayı iç basıncı arttırmıştır diyor. Hayır, iç basıncı düşürmüştür. İçerideki havayı, oksijeni yaktık biz. Dolayısıyla cevabımız 2 ve 3. Evet, şimdi sıra sende 4. Fırtınalı havalarda evlerin camları neden dışarıya doğru patlayabilir? Arkadaşlar Bernoulli ilkesinden dolayı. Rüzgarlı havalarda ne oluyor arkadaşlar? Dışarıda hava hareketli olduğu için havanın hızı fazla. Şu bizim evimiz olsun. Dışarıda havanın hızı fazla olduğu için basınç az. Ama evin içinde havanın hızı yavaş olduğu için basınç fazla. İçerideki hava dışarıya çıkmak istiyor. Çünkü akışkanlar yüksek basınçtan alçak basınca doğru hareket ediyordu. İçerideki hava bu şekilde evin etrafına basınç uygulamaya başlıyor. Ve nihayetinde evin camlarına da bir basınç kuvveti etki ettiği için camlar dışarıya doğru patlayabilir. Çünkü içerideki basınç dış basınçtan fazla. 2. Uçakların havalanmasında kanat yapıları nasıl etkili olur? Arkadaşlar bunu konuyu anlatırken de çözmüştüm. Uçakların kanatları şöyle bombeli şekilde tasarlanır demiştik. Uçakların kanatları geometriden dolayı, şu şekilden dolayı üst tarafına etki eden havanın hızı daha fazla, basınç az. Ama alt tarafına etki eden havanın hızı yavaş, basınç fazla. Yani uçağın alt tarafında basınç fazla, üst tarafında basınç az. Hava yüksek basınçtan alçak basınca doğru gidecek. Dolayısıyla böyle uçağı yukarıya doğru ittirmeye başlayacak. Uçağın havalanması kolaylaşacak. Üçüncü soru. Bir yaz akşamı hafif esen rüzgar evin penceresinden içeri girerken pencerenin kenarındaki perdenin cama doğru hareket ettiğini gören bir öğrenci bu durumu merak eder ve araştırır. Hangilerine ulaşmalıdır? Konuyu anlatırken de söylemiştim. Dışarıda hava var, rüzgar var, hız fazla, basınç az. Ama içerideki basınç fazla. İçerideki basınç daha fazla olduğu için ne olacak? Oradaki perdeyi dışarıya doğru uçuşturmaya başlayacak. Yani içerideki hava dışarıya çıkmaya çalışacağı için perdeyi dışarıya doğru ittirecek. Rüzgar pencere kenarındaki basıncı düşürür. Evet, pencere kenarındaki basıncı düşürdü. Oradaki perdedeki basınç azaldı. Ama evin içinde havanın hızı yavaş olduğu için basınç fazla. O hava perdeyi dışarıya doğru ittirmeye başlıyor. Hava gibi akışkanların basıncı hız arttıkça azalır. Evet, akışkanların hızı basınçla ters orantılı.
Durgun hava basıncı hareketli havanınkinden büyüktür. Evet, çünkü ne kadar hareketliyse hava basıncı azalıyordu. Rüzgarlı havalarda basınç daha az oluyordu zaten. Bunu konuyu anlatırken de söylemiştik. Cevabımız 1, 2 ve 3 hepsi olarak tarihin tozlu sayfalarına gömülür. Ve böylece arkadaşlar 6. günün ikinci videosu şimdi sıra sendelerin çözümünü de yapmış oldum. Takıldığınız yerleri yorumlara belirtin. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Abone olmayı da unutmayın.